Devleti mağlup oldu. Galip devletler Osmanlı Devleti'nden galibiyet veya savaş şartları olarak neleri talep edecekleri hususunda kendi aramızda bir anlaşalım diye toplanıyorlar.
İngilizler, Fransızlar.
Ve Fransızlar. O toplantıda konuşulan konuşmaları Lord Curzon rapor ediyor. Ve esasen sizin sorduğunuz bütün soruların cevabı da o raporda yazılı.
Bu açık bir belge mi?
Evet. Hatta neşredildi de bu. Bu Türkler
Bu Türkler.
tarihimizin son 500 yılına karabasan gibi çöktüler. Şimdi tarihimizde ilk defa bu hesabı görme fırsatını elde ediyoruz. O halde öyle bir düzenleme, öyle bir hesap yapmalıyız ki hem geçmiş 500 yılın hesabı görülmeli hem de gelecek 500 yıl torunlarımız aynı tehdidi yaşamaması için.